Kardeşlerim, bize en çok gelen sorulardan bu son dönemde evlilikle ilgili soru geliyor. Yani İslam'a göre, Allahu Teala'nın rızasına göre bekarlar nasıl bir yol izleyecek? Yani nasıl görüşme nasıl olacak? Ölçüler nasıl olacak? Neden bunu söylüyorum? Toplumun düzeni değişti arkadaşlar. Yani eskiden köy ortamı vardı ya da büyük şehirlerde bile mahalle kültürü vardı. Köyde herkes birbirini tanıyordu. Gençler, kızlar birbirini tanıyordu, görüyordu. Boyunu, posunu, yakışıklılığını, güzelliğini görüyorlardı köylerde. Mahallede de böyleydi. Kültürünü, aslını, neslini biliyorlardı. Dolayısıyla o ortamlarda evlenmek daha kolay oluyordu. Hani işte senin kızını benim oğlan, kızım belli, oğlum belli işte, yaptığı iş belli, aile yapımız belli. Bu şekilde evlilikler kolay oluyordu. Ama şimdi gelinen noktada öyle bir hale geldi ki büyük şehirler, büyük binalar öyle bir noktaya geldik ki yani bir katta diyelim 4 daire var. Yani yandaki dairede bekar var mı yok mu bilinmiyor yani. Yani birbirini tanımama durumundayız şu an. Peki şu durumda, böyle bir durumda kızım var, efendim bekar, evlenecek ama kimseyi tanımıyorsun. Seni kimse tanımıyor bir blokta. Efendim akrabaların bile bilmiyor. Hani çünkü akraba gidiş gelişi de olmadığı için bu da bilinmiyor. Peki nasıl olacak? Yani bu gençler gerçekten bu bir sorun yani. Bu nasıl evlenecek? Yani nasıl senin kızın bir başkasına ya da bir delikanlı bir kızı bulacak? Nasıl olacak bu? Burada yine dinimizin ölçülerinde ayıp olmayan bir şey var. Babalar, anneler, amcalar, dayılar, erkek kardeşler ya da kız kendisi bile teklif edebilir. Yani diyelim ki bir baba, bir amca çalışmış olduğu bir ortamda bir bekar delikanlı var. 5 senedir tanıyor, 23-25 yaşına gelmiş, çok iyi, ahlaklı, efendim ibadetini yapan, itikadı düzgün, efendim saygılı birisi. Şimdi senin de yeğenin var. Bak bu artık zaruri bir durum oldu yani. Senin de yeğenin var, abinin kızı var, evlenecek, hayırlı bir iş nasip arıyor. Yani sen diyebilirsin ki ya Mehmet sen işte evlenmek istiyorsun biliyorum. Benim bir yeğenim var, hani ben uygun gördüm. Ne dersin? Bu ayıp bir şey değil bak bu dinde. Bu ayıp bir şey değil. Ya da bir kız aynı şekilde kendini açabilir, söyleyebilir. Yani ben evlenmek istiyorum diyebilir yani. Tabii erkekten teklif gelmesi şeydir, asıldır ama bu kız da teklif eder. Bir erkek kardeş, ya benim bacım var, sana çok uygun görüyorum, evlenmek istiyor, sen de evlenmek istiyorsun. Belki o kişinin de aklında var ama diyemiyor <laughs> utancından dolayı yani arkadaşsın. Yani bunu işletmemiz lazım kardeşlerim. Bu bir. İkincisi, en büyük sorunlarımızın başında bir de şu geliyor. Çok şey isteniyor.
Yani şu kadar altın, A sınıfı beyaz eşya, şu marka mobilya, bu marka şey. Eğer senin ahlaklı, çalışkan, dürüst bir eşin varsa, çalışıyorsa o senin istediklerinin hepsi zamanlı olur. Yani böyle ön şart, evlilik öncesi böyle ön şart bu olmazsa olmazımız olmasın. Ne olsun? İmkanın müddetince sen bulmuşsun ahlaklı iyi bir insanı bulmuşsun. Şu yuva bir kurulsun. Hani şu yuva bir kurulsun. Allah'ın istediği gibi bu yuva kurulsun. Bu sene olmazsa bir daha sene bunların hepsi olur. Hepsi olur yani. Buna da takılmamak lazım. Bu ön şartla da gitmemek lazım. Bu sefer delikanlı diyor ki ben 5 senedir çalışıyorum. Kızın istediği altın 100 milyar. Kızın istediği, ben o zaman nasıl evleneceğim? Haklı değil mi bu? Bunu o zaman ön şart yapmayalım. Yani biz kızımızı paraya, maddeye vermeyelim. Kişiye verelim, ahlaka verelim yani. Ki hangimiz evlenirken neyimiz vardı? Babalarımızdan söylüyorum yani. Bizim babalar neyi vardı ki? Köylü çocuklarıydılar. Ama şimdi elhamdülillah evleri de var, arabaları da var, imkanları da var. Biz de böyle olalım. Yani çok ön şart koşmayalım. Peki hocam bura anlaşıldı. Peki hocam kız erkeğin görüşmesi nasıl olacak? Bak burası da önemli. Çünkü tanınmıyor, bilinmiyor. İslam'a göre bir kız bir erkek nasıl görüşecek, nasıl konuşacak, nasıl tanışacak, nasıl fikir alışverişi yapacak? Şimdi İslam'a göre dendiği zaman zannediliyor ki ya bu hiç görmeden kızı al. Böyle bir şey yok ki dinimizde. Görüşmek var, konuşmak var, görmek var, fikir alışverişi var ama bunun bir usulü, bir adabı var. Yine toplum şartlarına göre diyorum. Hani köy ve mahalle ortamında kız görülüyor, biliniyor, tanınıyor. Erkek görüyor. Şimdi burada kız bilinmiyor. Falanca evde kız var, görünmüyor, tanınmıyor. Ne yapacağız? O kızı da diyelim onlarca kişi istiyor. İstenilen bir kız. 10 kişi, 20 kişi istiyor. Şimdi İslam'a göre görme helaldir, görüşme helaldir ama her gelecek kişiyi de ben çık kızım 10 dakika onunla konuş diye öyle de bir durum yok. Bunun öncesinde bir şey yapmak lazım. Ne yapmak lazım? Eğer bizim fikirlerimiz uyuşuyorsa, yani istediğin nedir? Namazdır, ibadettir, çalışkanlıktır, efendim işte beraber yaşamaktır, gurbet hayatı istemiyorum gibi misal hani bunlar uyuştu. Yani fikirler önden daha hiçbir görüşme olmadan, hani birebir görüşme olmadan fikirlerin uyuşması. Bu önemli. Bu oldu mu? Oldu. Uyuşuyor. Ben hoca hanım istiyorum, ben çarşaflı istiyorum, ben tesettürlü istiyorum. Benim istediğim çalışkan olsun, 5 vakit namaz olsun. Var mı bu erkekte? Var. Var mı bu kızda? Var. Tamam. Bir de şimdi eskiden anne baba uygun görüyordu. Hani Küçükler de anne babaya teslim oluyordu. Babam uygun gördüyse, ağam ne derse o olur. Gidiyordu. Annem dediyse tamamdı. Ama şimdi artık bu elektrik mevzusu çıktı. Elektrik aldım verdim mevzusu çıktı. Şimdi iş anne babalardan biraz daha çıktı. Biraz da kişilerin kendi zevkine döndü. Bu durumda yeni bir uygulama ortaya koymamız lazım. Nedir o? Yine dine uygun bir uygulama. Hoşuma gidecek mi güzelliği? Belki tipi hoşuma gitmeyecek. Araştırması var. Eskiden bu yoktu. Eskiden bu yoktu. Babam verdi tamam ama şimdi ben beğenmem lazım. Tamam. O zaman ne yapacağız? Kızın bir fotoğrafını, erkeğin bir fotoğrafını göstereceğiz. Yani bir üçüncü şahısla da gösterilebilir. Çünkü anlaşma olduktan sonra nasıl bir fotoğraf? Açık, makyajlı bilmem ne fotoğrafı değil. Yani dışarıda gezebilecek bir fotoğrafını, adaplı, edepli bir fotoğrafını gösterecek. Kim gösterecek? İşte bir üçüncü şahıs, teyze gösterecek. Bak kız bu oğlum diyecek mesela. Erkeğin fotoğrafında kıza oğlumuz bu denilecek. O da bir bakacak. Baksın. Niye baksın? Hani diyor ya elektrik aldım mı ya da tipi hoşuma gitti mi gitmedi mi? Kardeşim sevdin mi şimdi, hoşuna gitti mi? Hani kumral mı sarışın mı falan, hani gözü istediğin gibi mi, burnu ise öyle ya hani. Şimdi bunlar isteniyor. Ha çok yakışıklı delikanlı, çok güzel kız. Bu şeyi de atlattık mı? Bu da tamam mı? Gelelim üçüncü merhaleye. Bundan sonra görüşme safhası. Görüşme safhası. Bu da nasıl olacak? Bu da yine adaplı bir elbiseyle, yine tabii yüzü açık olacak. Peçeli görüşülmez. Çünkü görecek, erkek görecek. Erkek zaten gözüküyor, kendini zaten gösteriyor. İslam'a göre bir üçüncü şahıs olacak bir odada, yani ya da kapı açık olacak, kapının kenarında hani oturacak bir kişi, onlar konuşacaklar. Yani tabii oradaki edebiyatlara da çok kulak vermemek lazım. O konuşmalarda çok edebiyat olur. Yani oradaki çok yaldızlı sözlere de aldanmamak lazım. Yani orada bir fikir alışverişi, bir kendinizi karşı tarafa göstermek, bir konuşma şekliniz vesaire. Diyelim bu da oldu. Üçüncü merhalemizde bu şekilde oldu mu? Bak görüştün. Kaç dakika? 10 dakika konuş, 15 dakika konuş, 20 dakika konuş. Konuştun. Efendim ya ben tam hissedemedim, bir daha görüşmek istiyorum. Bir daha görüşülebilir. Bak bir daha ikinci bak kızı sen birebir görüyorsun yani. Boyunu görüyorsun, güzelliğini görüyorsun, ne bileyim her şeyini görüyorsun. Mesela kilosunu görüyorsun, her şeyini görüyorsun. Gözünü görüyorsun, kaşını görüyorsun. O da seni görüyor. Tamam. İkinci görüşme o da oldu. Bak İslam'a göreki bir evlilik yolunu söylüyoruz biz. Sonra diyelim ki iki tarafta da bir sıcaklık oldu. Hani evet kabul oldu.
Bundan sonra bu dönemde yine teknolojiden yararlanarak, eskiden bu yoktu, çok aşk meşk işine girmeden aklına takılan bir takım soruları sosyal medyadan, mesajdan gönderebilirsin. Yani işte nerede, tayinin nereye çıktı falan, hani orada benim amcam var, o şurada şöyle bir iş yapıyor, İnşallah onun şöyle bir evleri var, orada bizi oraya davet etti gibi mesela, yani orada oturabiliriz gibi. Yani doğacak çocukların isimlerini değil de yani hani çocuğumuz kız olursa bu ismi koyacağız, oğlumuz bu noktaya gitmeden yine normal bir kişiymiş gibi, hani dışarıda bir konuştuğun kişiymiş gibi fikirlerini o dönemde birbirinize gönderebilirsiniz. Teknolojinin bize bir şey olmuş oldu, bir faydası olmuş oldu. Bu da tamam. Bu da diyelim bir ay, iki ay bu şekilde, tabii ileri gitmeden diyorum, altını çizerek söylüyorum. Çok aşk meşk işine gitmeden normal bir şey gibi fikir alacak. Bu da oldu. Konuşmalarımız da güzel. Ondan sonra hangi şeye geldik, boyuta geldik? Kızı isteme boyutuna geldik. Ne var? Oğlanın annesi babası ya da bir vekili, annesi babası yoksa usulüne uygun bu isteme işi zaten herkesin bildiği bir iş. Dediğim gibi çok şart, ön şart koşmadan efendim istenilir ve verilir, söz kesilir, yüzük takılır, nişan olur. Ancak nikah olmadığı için o nişanlılık bir nikahlılık değildir. Yani yine yabancı bir erkekmiş gibi, yabancı bir kızmış gibi hareket etmek lazım. Ta ki dini nikah olana kadar. Bu merhaleden sonra da son merhale neydir? Nedir? Düğündür. Allah hayırlı, mutlu, mesut eylesin. Ancak burada kaçırdığımız bir nokta daha var. Şimdi iyi gözüküyor mesela, her şey çok iyi ama bir evleniyorsun ki kötü olabiliyor. Ya da içime sınmıyor, hani pek hoşuma gitmedi tipi, oturuşu, tavrı ama belki iyi olacaktı. Çok daha iyi olacaktı. Biz bunu anlayamıyoruz işte. Bu konuda o görüşmeden sonra, hani kızla erkeğin görüşmesinden sonra istihare yapılırsa, hani bir de Mevla'ya danışma durumu var istihare. Yani hayırlı mı değil mi? Bunu da, bu istihareyi de falanca yapsın, hocam evlilik istiharesi falanca, bir başkasına ısmarlamayacaksın. Herkes kendisi istiharesini yapsın. Yorumu bilen bir hocaya anlatarak bu şekilde de bir yol izlenirse, hani hayırlı oldu, tamam ben görüştüm, içime sındı, güzel fikirleri, bir de istihare de hayırlıysa o zaman o evliliği sona erdirebilirsin. Yani devam ettirerek neticeye erdirebilirsin. Diyelim istihare olumsuz çıktı. O zaman da evliliği yapmayabilirsin. Yani istihare bir nevi Allahu Teala'ya manen rüyayla danışma şeyidir. Sünnette de yeri vardır. Bu kadarlık söylemiş olayım.